Evet, şimdi sırada seviye tespit tutanağı var. Seviye tespit tutanağının koyulma sebebi yani o hakediş tarih aralığında bir personel değişikliği olursa burada belirtildiği gibi o yüzden koyulabilir. Veyahut hakediş tarih aralığında bir çalışan vefat etmişse o yüzden koyulabilir. Burada denetim personel değişikliği ile koyulmuş olan bir seviye tespit tutanağı var. Burada görevden ayrılan elemanın adı ve ünvanı, görev devir alan kişinin adı ve ünvanı belirtilir ve imzalarını atarlar. Ve aşağıda yapı denetim kuruluş yetkilisinin adı, ünvanı ve imzası olur. Onaylama olayını belediye yapar ki zaten sadece belediye nüshasına koyulur. Gerçekleşme oranlarını belediye tarafından doldurulur. Eğer onaylanmamışsa 3 nüsha olarak belediye dosyasına koyulur. Eğer onaylıysa bir nüsha olması yeterlidir. Yine yıl sonu tespit tutanağında olduğu gibi resim ile zımbalanır. Şu an elimde olmadığı için gösteremiyorum da resim ile zımbalanır ve aynı yıl sonu tespit tutanağında olduğu gibi resim renkli olmalı. Kaşesi ve imzası basılmalıdır. Bu şekilde hazırlanır.